Ömer Faruk Usta, Konya doğumluyum. 1982 yılından beri, çıraklığımdan beri pres imalatında faaliyet göstermekteyim. Sanayide ihtiyacı olan, tonaja ihtiyaç duyulan, şekillendirmeye ihtiyaç duyulan hidrolik pres sektöründe faaliyet göstermekteyiz. 10 tondan 3000 tona kadar isteğe özel her türlü hidrolik atölye presleri, sanayi tipi sıvama presleri, sıcak kauçuk presleri, tasarımı isteği şekillendirmeye ihtiyaç duyulan her türlü presi imal etmekteyiz. Birçok Avrupa ülkesine ihracatımız var. Örneğin bu Ramazan'dan önce Belarus'a 600 tonluk pres gönderdik. Talepler doğrultusunda siparişleri alıyoruz ve gönderiyoruz. Tabii fuarda olmak başka bir şey. Tanıdığımız, tanımadığımız birçok müşterilerle, talep olan kişilerle karşılaşıyoruz. Firmayı ön plana çıkarıyoruz, markamızı ön plana çıkarıyoruz. İstek ve talepleri değerlendiriyoruz. İstek talepler doğrultusunda proje bazında imalatlar yapıyoruz. Tabii genelde ilgili kişiler fuara geliyor, makine fuarına özellikle. Yurt dışı ve yurt dışından ziyaretçilerimiz oldu. İnşallah sonuçta siparişlere döner diye ümit ediyoruz. Birçok fuarlara katılmak istiyoruz, katılıyoruz. Müşterilerimize imalatlarımızda, taleplerinde yardımcı olmak istiyoruz.